Biz suçlular şimdi ortaya çıkacak derken bu evde niye bu kadar insan yaşıyor? Şimdi kalkıp dalacak dedi. Biliyor mu? <laughs> Bizim bu dört ismimizi yani çiftlerimizi Melek ve Sevilaysız Nuh bir hiç yani. Tahsin dedi ki ben onu içeriden çıkarmayacağım. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün Siyah Kalp'i konuşuyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Çünkü biliyorsunuz Siyah Kalp dizimiz her videoda söylüyorum. Böyle Hint dizileri gibi çok olaylı ve kaoslu olduğu için yine konuşacak konumuz bol. Hazırsanız hadi başlıyoruz. Nereden başlayalım diye düşünüyorum. Hikmet ve Nuh'la başlamak istiyorum bugün. Çünkü Hikmet ve Nuh yani hiç aklımızda bir araya gelmesi imkansız iki isim. Bu bölümde kader yoldaşı oldular ve ikisi de nezarethaneye düştü ve tutuklandı. İkisi de şikayet üzerine gözaltına alındı, ardından da mahkemeye sevk edildi ve tutuklandı. Bu süreçte de Tahsin Nuh'un hiç yanında olmadı. Çünkü bu bölümde Nuh'a bir deli gömleği giydirmedikleri kaldı. Nuh yapayalnız tek başına. Biliyorsunuz en son geçtiğimiz bölümlerde de konuşmuştuk. Nuh'un bir öfke problemi vardı ve bu özellikle başta Sevilay olmak üzere herkesi korkutmaya başlamıştı. Çünkü böyle kontrolsüz bir bağırma, çağırma, etrafına saldırma huyları ortaya çıktı. Hatta Sevilay'la ayrıldılar bu yüzden. Bu durum artık Sumru ve Tahsin de rahatsız etmeye başladı ve Tahsin dedi ki ben onu içeriden çıkarmayacağım. Bir aklı başına gelsin dedi ve Nuh bu yüzden de yapayalnız bir şekilde tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hiç kimse de onu ne ziyarete geldi ne de yardımcısı oldu. Tabii Tahsin'in yine bir şekilde eli üstünde bir babacanlığını gösteriyor ama gizli gizli de. Bir taraftan da Hikmet de içeri girdi ve ikisinin de bu bölümde bu halleri bizi biraz güldürdü. Çünkü dediğim gibi hiç yani yan yana gelmesi imkansız iki ismin aynı kaderi paylaşması biraz komik oldu açıkçası. Ama finalde tabii ki çıktılar yine de. Nasıl çıktılar? Tahsin'in yardımıyla. Tahsin Hikmet'le konuştu. Biraz tabii üstü kapalı yine onu tehdit etti. Hikmet şikayetini geri çekti. Nuh'a da biraz bu şekilde Tahsin yardım etmiş oldu. İkisi de içeriden bir şekilde çıkmayı başardılar. Ama tabii ki Nuh içeriden çıksa da kimse ona ah canım hoş geldin gel deyip sarılmadı. Hatta dediler ki git tedavi ol, bu öfke sorununa bir çözüm bul dediler. O da en son bunu kabul etmeye biraz yaklaştı. Çünkü yapayalnız kaldı dediğim gibi. Melek ve Sevilaysız Nuh bir hiç yani. Bunu bu bölümde net bir şekilde gördük. Bakalım bu sorunu çözebilecek mi? Pek çözecek gibi gözükmüyor. Tanıtımda yine sinirlendiğini, yine garip tepkiler verdiğini gördük Nuh'un ama bakalım neler olacak merakla bekliyoruz. Gidişat nerelere varacak? Tabii Nuh bu süreci yaşarken diyeceksiniz ki bunun canı, ikizi, kumru kuşu Melek ne yaptı? Gelelim Melek'e. Melek bu sırada aşktan uçuyordu havalara. Şimdi Cihan bir sürpriz yaptı. Aldı Melek'i götürdü. Tam erkeklik gösterdi orada işte. Gizlice gitmiş, tarih almış. İşte Melek'e dedi ki biz cuma günü evleniyoruz dedi. Sen artık benimle yaşayacaksın dedi. Her şeye el koydu. Hatta Nuh'la da görüşmesini istemediğini söyledi.
Bu ne?
Aç bak.
Nikah tarihimi aldın Cihan.
Meleğim konuşmanı istemiyorum. Sadece beni dinleyeceksin. Anlaştık mı? Güzel. Haftaya cuma günü saat 3'te nikahımız var.
Melek de bunu kabul etti. Çünkü Melek de stresten ve korkudan biraz aslında kaçmaya çalışıyor. Ve Melek bu bölümde hop şans alanlarla aynı evin içine girdi. Yani Esat'la, Harika'yla, onların hepsiyle mecburen bir arada olmak zorunda kaldı. Biliyorsunuz şans alanların evi zaten böyle. <laughs> Bu şekilde. En son Bünyamin'in de şans alan çıkmasıyla, Canan'ın onların birden yengesi olmasıyla, Esma ile Esat'ın evlenmesi derken evdeki bütün dengeler de değişmişti zaten. Şimdi Melek de o evin içine girdi. Bakalım ilerleyen bölümlerde bu durum bize neler izletecek? Çünkü şu an ev gerçekten çarşamba pazarına <laughs> döndü. Sevilay da biliyorsunuz eve döndü. Onu da unuttum söylemeyi. O da Nuh'tan ayrılınca Cihan'la birlikte eve dönmüştü. Ev tam bir pazar alanına döndü. Bakalım bizi neler bekliyor evde daha göreceğiz. Hikmet ama bu arada dönmüyor eve. Çünkü Hikmet içeriden çıktı, Cihan onu kovdu.
Hadi konağın yarısı senin de. Öyle diyordun. Git tepe tepe yaşa konağında.
Çok pişman olacaksın.
Hadi.
Buna biraz şaşırdım açıkçası. Hikmet mecburen konağa döndü. Yani Sumru ve Tahsin'in yaşadığı yere. Diyorum ya çorba oldu yani, pazar alanı oldu. Mesela Hikmet o evde ne alaka yani, niye Sumruların olduğu yerde? Bu evde niye bu kadar insan yaşıyor? Biraz her şey birbirine girdi. Ama diyoruz Siyah Kalp'te şaşırmıyoruz yani, bunlar olabilir. O kadar şaşırmıyoruz ki bu bölüm mesela Cihan'la Melek evlendi. Şimdi oradan devam edelim. Eve döndü Melek. Cihan'ın her dediğine de okey dedi. Nikahları kıyıldı. İkisinin nikah şahidi Sevilay oldu. Şimdi Sevilay mantıken formalitede olsa Cihan'ın eski karısı. Bu olabiliyor mu? <laughs> Ben bunu merak ettim izlerken. Yani adamın evliliğinde eski karısı onun şahidi olmuş oldu. Karman çorman bir şeyler işte. Neyse, mutlu sona erişti. Bu arada çiftleri asla eleştirmiyorum. İki tarafı da çok seviyoruz, severek izliyoruz. Burada sadece durum biraz garip geldi, bilmiyorum. Bir Nuh eksikti yani, Nuh da nikah şahidi olsa tam olacaktı. Cihan ve Melek Cihmelciler, buradan sizi tebrik ediyoruz. Hepsinin bayramıydı bu bölüm. Sonunda mutlu sona eriştiler, evlendiler. Yani en azından o nikah cüzdanı aldılar artık. Hatta düğünleri bile oldu bu bölümde. Gelelim düğün sahnesine, yani finale. Şimdi bir düğün oldu ve herkes buraya katıldı. Nuh da bütün engellemelere rağmen, çünkü şimdi kimse gelmesini istemiyor doğal olarak, gelip de olay çıkarır, birine saldırır diye. Nuh ama yine de geldi ve dedi ki hayır ben olay çıkarmayacağım. Hatta Cihan'ın elini sıktı, biz şok olduk orada. Dedik yani şimdi bir olay çıkaracak. Zaten zor durdu. Avukatla Sevilay var, dans ediyordu bir sahne, hatırlarsınız. Hatırlamayanlar da şimdi sahneye koyalım.
Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın,
Nuh'un oradaki bakışlar dedim ki şimdi kalkıp dalacak dedim. Ama dalmadı. Sonra da polis bastı orayı ve işler iyice içinden çıkılmaz bir hale geldi. Polis niye bastı? Şimdi gelelim asıl olaya. Sumru bu Tahsin'in korumasını gördü. Telefonda konuşurken duydu daha doğrusu ve bir silah mevzusu vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili bir şeyler duyunca polise gitti. Kayıp silahı ben gördüm dedi. Bu sefer o koruma gözaltına alındı, ifadeye çağrıldı. Biz suçlular şimdi ortaya çıkacak derken birden hop bölümün sonunda ne oldu? Polis geldi, düğünün ortasını Cihan'a alıp götürmek istedi. Neden? Çünkü meğerse Tahsin'e saldıran kişilerin arkasında Cihan varmış. Tabii ki bu bütün yine dengeleri alt üst etti. Tam dedik Nuh elini sıkmıştı. Bir insanlık göstergesi bize belirtmişti. Tam dedik Melek'le Cihan mutlu olmuştu. Yine en başa döndük. Tabii bölüm burada bitti. Biz de merakla bekliyoruz neler olacak diye. Tanıtımda çünkü gördüğümüz kadarıyla Nuh yine sakinleşmiyor, yine durulmuyor, yine bağırıyor, çağırıyor ve aslında annesinden de büyük bir tepki görüyor. Melek'le de bence arası bozuluyor. Bakalım bunların hepsi bir araya gelince nasıl şeyler ortaya çıkacak? Çünkü ailenin içinde böyle ufak ufak çatırdamalar başladı. Cihan suçlu şu an gözüküyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Sizce Cihan böyle bir şey yapmış mıdır? Bence yapmamıştır. Biliyorsunuz Siyah Kalp'te her bölüm biri alınıyor, tutuklanıyor, mahkemeye çıkıyor. Bir saat sonra eve geri dönüyor. <laughs> Ben Cihan'ın da o yüzden götürülüp bir saat sonra eve geri döneceğini düşünüyorum. Ya da en fazla birkaç gün falan kalır. Dizide bu arada içeri girmeyen kalmadı değil mi? Düşünüyorum da harika falandır herhalde. Herkes bir gitti, bir içeri girdi ya da en kötü bir ifade verdi, geri geldi. Şimdi Cihan da bu duruma düştü. Bakalım bunun sonucunda ne olacak? En azından Tahsin'in suçlusu artık ortaya çıkar diye düşünüyorum. Ona kim saldırdı ya da kim azmettirdi bunu diye. Ama bu durum tabii ki bizim bu dört ismimizi yani çiftlerimizi Cihan, Melek, Sevilay, Nuh bütün hepsini derinden sarsıp etkileyecek. Buna hiçbir şüphe yok. Zaten Sevilay'la Nuh'un arası bozuk biliyorsunuz. Sevilay asla affetmiyor Nuh'u. Bu durum şimdi daha da bir şeyleri karıştıracak. Cihan'la Melek'in aşkı bakalım buna nasıl direnecek. Melek zaten karnı burnunda her an doğurdu doğuracak. Yani Siyah Kalp'te olay çok dediğim gibi. Bakalım bizi bu hafta neler bekliyor izleyip göreceğiz. Perşembe günü saat 20'de Show TV'de sakın kaçırmayın. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.